Evet arkadaşlar, Hais mj14 şerit testeremizi size anlatmak ve kısaca bir göstermek istiyorum. Makinamız 1100 watt gücünde, 254 santim testere uzunluğunda. Arkadaşlar 3 milim ile 26 milim arasında genişliğinde şerit takabiliyoruz buna. Burada keseceğimiz malzemeye göre yükseklik alçaklık ayarını yapabileceğiz çok güzel bir ayar skalası var. Keseceğimiz malzeme kalınlığı ne kadarsa o seviyeye getirmemiz her zaman daha güzel olacaktır arkadaşlar. Burada arkadaşlar kasnak sistemimiz var. Kasnak gerginlik ayarımız var. Burada açma kapama emniyetli bir mandal sistemimiz var arkadaşlar. Buradan çalıştırdığımızda burayı açmadan direkt buraya vurarak makineyi durdurabiliyoruz. Burada ışığımız var arkadaşlar. Göstereyim. Loş karanlık ortamlarda gayet işe yarıyor. Bunu şimdi arkaya alalım. Burada bir dayama siperimiz var arkadaşlar. Cetvelli. Aynı zamanda şuraya takabileceğimiz açılı kesimlerimiz için bir aparatımız var. Devam ediyorum arkadaşlar. Alt tarafa inelim. İki vites seçeneğimiz var. 370 ve 800 devir arasında. Burada kayış kasnak sistemiyle vitesleri değiştirebiliyoruz. Şu an hızlı devirde. Alt tarafta toz birikiyor. Bunu da zaman zaman boşaltmamız gerekebilir arkadaşlar. Ben hemen şu gördüğünüz malzemeyi şu şekilde şuradan kesmek istiyorum. Dayama siperine yaslayarak şöyle bakalım. Evet, burası yeterli. 8 santim. Ben kesmek istiyorum arkadaşlar. Hemen yüksekliğimize bakalım. Yüksekliğimiz de gayet güzel ayarlı. Makinamız çok sessiz arkadaşlar. Şu an çalışıyor makina. Evet. Gayet düzgün bir kesim çıkardı arkadaşlar. Makinamız bu şekilde. Makineye sahip olmak isteyen veya detaylı bilgi almak isteyen arkadaşlar özelden bana yazabilir. Hepinize teşekkürler arkadaşlar.